Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ve güzeller güzeli eşi Fahriye Evcen'in muhteşem karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit muhteşem aileye sahipler. Evliliklerinde çok mutlular. Karan adlı bir oğulları var. Biz de Fahriye Evcen ve Burak Özçivit severler için muhteşem görüntüleri sunuyoruz. Umarım sizler de emeğime saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar. Yeniden yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İyi seyirler.